YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Cadılar Bayramı hesaplaşması gelmiş. Onunla bir oynayacağız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki yabancı ülkelerde, Amerika'da, Almanya'da veya İngiltere'ye Cadılar Bayramı geldi arkadaşlar. Yani Cadılar Bayramı bizde 23 Nisan olduğu gibi onlarda da Cadılar Bayramı var. Bunun için Supercell de oyuna Cadılar Bayramı hesaplaşması getirmiş. Daha önce de bu olay oldu. Arkadaşlar, bu oyun bu Cadılar Bayramı hesaplaşmasında ya uzun nişancı ya da atıcı. Sizin için daha avantajlı olur. Siz bu haritayı biliyorsunuz. Bu haritayı biliyorsunuzdur. Yani onun için daha avantajlı. Neyse, oyuna gidelim. İnşallah güzel bir performans çıkarabiliriz.
My first rodeo.
Çok da çok birisi. Neyse. Arkadaşlar, bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her birinizin desteği benim için çok önemli. Şimdi arkadaşlar bu oyunda, yani bu haritada vurduğunuz zaman size can geliyor ve yıldızın ultisi de var. Yani hesaplaşmada da var. Normalde de size hasar vermeseler bile Piper'da %50 can gidiyor. Diyecektim. Takım arkadaşım doğmadı. Bir dakika, ayarlardan bir müziği kapatayım. Böyle daha iyi olur. Brock bir alalım arkadaşlar. Brock bu haritada bence güzel gider diye düşünüyorum. Tamamdır. Girdik. Şimdi Nita şunu alsa, ben de bunu alsam avantajlı olur. İki yüklü oluruz. Yalnız bekle. Mr. P'nin gelmesi, ben vursaydım Mr. P'nin gelmesi biraz iyi olmadı. Sence? Üç yüklü olduk. Yani biraz avantaj kazandık. Tamam. Bunu aldılar. Bu biz almışız. Arkadaşlar, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim için her kişinin desteği çok önemli. Aldık bunu da. 6'ya 4 can geldi.
Şunu da aldık. Şimdi takım arkadaşım doğduğu zaman bu yükleri almak isterdim ama şimdi karşı takım geldiği için almak zorunda kaldım. Tamam, takım arkadaşım da geldi. Mr. P'nin şeyini alırsak güzel. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Neden? Arkadaşlar çünkü Brawl Stars'ı bırakmıştım yani uzun zamandır. Ama oynamıyordum. Şimdi bir videolar falan izledim. İşte tekrar döndüm. O yüzden yani ne video çekeceğimi bulamıyordum. Minecraft desem Addons'tan ev yükleyemiyorum. Yani ev yapmayı denesem ya çok uzun zaman oluyor. Ya şimdi bu uygulamada çok uzun zamanı yüklemiyor. Yani öyle de bir şey var. Arkadaşlar telefonu çektiğim için yani kameradan çekseydim vlog çekerdim yani. Orada bir avantaj var. Yani neden ben oyun videosu çekeyim ki? Direkt vlog'a sarardım. Neyse, uzun muhabbetin amacı yok. Ama şu boya hasar verirsek. Cin varmış. Şuna da tamam, hasar verdik. Bir daha sen alır mısın? Tamam, güzel aldık. Şu Piper'da alalım. Bence hiç zorlamayalım ya. Piper zaten kendi ölür, canı az. Yalnız benim canım çok az. Birine hasar vermem lazım. Mesela cine yok canım. Gidiyor arkadaşlar, ben yavaş yavaş ölüyorum, öldüm. Yani haritada böyle bir gıcıklık var. Yani yine de canın gidiyor yani. Öyle de bir şey var arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars oynayan çok varmış. Yani bunu da yeni fark ettim. Bana günaydın diyebilirsiniz. Aslında yeni fark etmedim. Yani ben Brawl Stars'ı silmiştim. Baktım 150 milyon. Artı 150 milyon oynuyorlarmış. Burada 18 rütbe yaptık, iyi. Bence iyi. Arkadaşlar son maçta da benim en sevdiğim karakter bir Leon'la atalım. Shark Leon'la. Arkadaşlar bazılarınızda Leon vardır. Bilenler bilir Leon nasıl iyi karakter. Yani benim için Leon en iyi karakter Brawl Stars'ın. Benim için. Başkasına ama bilemem. Yani başkası için Spike'dır. Yalnız Spike'ın nazarı değdi. Az önce Spike dedim. Az önce Spike dedim. Spike'ın nazarı değdi az önce.
Bence alır ya Laskopat. Herkes de Laz'ın ismini koyuyor. Arkadaşlar, bazı isimler gerçekten çok artmaya başladı. Yani birisi Sojopi koyuyor. Sojopi koyuyor. Yani birisi Laskopat koyuyor. Birisi YBJ koyuyor. Aslında koyulabilir yani. O adamın zevkine bağlı. Hani bu isimler zaman zaman çok artmaya başladı. Hele hele Sosijopi. Gerçekten çok kişi o ismi kullanıyor Brawl Stars'ta. Arkadaşlar, -5 yedik. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.